Mersin'in Erdemli ve Silifke ilçelerinde hafta sonu etkili olan dolu bazı tarım arazilerine zarar verdi. Erdemli'de başlayan dolu Esenpınar Mahallesi'ndeki tarım alanlarını beyaza bürüdü. Yağış nedeniyle açıkta yetiştirilen meyve ve sebzelerde hasar oluştu. Mahalle muhtarı Abdurrahman Gölgeli yaptığı açıklamada İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince hasar tespit çalışması yapılacağını söyledi. Yağışın çiftçileri olumsuz etkilediğini belirten Gölgeli, dolu fasulye ile meyve ağaçlarına zarar verdi. Çiftçilerimize geçmiş olsun. Dolu fasulye ile meyve ağaçlarına zarar verdi. Gerekli çalışmaları yapıp durumu yetkililere bildireceğiz dedi. Silifke ilçesinde de aralıklarla yağan dolu hayatı olumsuz etkiledi. Yağış nedeniyle Uzuncaburç mahallesindeki bahçelerle bazı araçlarda hasar meydana geldi. Öte yandan Mersin'in Erdemli ilçesinde kuvvetli rüzgar sebebiyle sürüklenen boş yolcu teknesi karaya oturdu. Yolcu teknesini iskeleye bağlayan halatlar şiddetli rüzgarın etkisiyle koptu. Denizde sürüklenen boş tekne karaya oturdu.